Aa, hoş geldiniz minik bilim kaşifleri. Ben Profesör Meraklı. Beyaz önlüğümle her gizemin peşindeyim. Bugün sizlerle çok ama çok ilginç bir konuyu keşfedeceğiz. Yağmur. Evet, yanlış duymadınız. Yağmur. O damlalar nereden geliyor dersiniz? Güneş göllerdeki, denizlerdeki suyu ısıtır ve buhar haline gelir. Puf! O buhar yukarı uçar, uçar, uçar ve gökyüzünde bir araya gelir. Bulutları bu şekilde oluştururlar. Ama o minik su buharları çoğalır, kalabalıklaşır, sıkışır ve tuttukları yük çok olunca ne olur? Tepe taklak aşağı düşerler. İşte biz buna yağmur diyoruz çocuklar. Çocuklar, yağmur olmasa ağaçlar su içemez, çiçekler büyüyemezdi. Ve en önemlisi çamurda zıplamak mümkün olmazdı. <laughs> Bilim çok güzel bir şey çocuklar. Dünyada olan her şeyi merakla inceleriz ve işte böyle çözeriz. Ben Profesör Meraklı. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Merak edin, soru sorun ve minnak keşiflerde keşfetmeye devam edin. Bu arada size küçük bir sürprizim var. Bakalım beğenecek misiniz? Hoşça kalın arkadaşlar.
Yağmur yağar, gökten düşer. Güneş ısıtır, buhar çıkar. Bulut dolarsa yağmur yağar. Denizden havaya çıkar buhar. Gökyüzünde dans eder uçar. Minicik damlalar birleşince pofuduk olur bulutlar. Yağmur yağar, şıp şıp şıp, gökten düşer. Güneş ısıtır, buhar çıkar. Bulut dolarsa yağmur yağar.
Bulut sıkışır, taşıyamam der. Damla damla dünyaya döner. Çiçek içsin, ağaç büyüsün, toprak gülümsesin, dünya hayat bulsun. Yağmur yağar, şıp şıp şıp, gökten düşer, pıt pıt pıt. Güneş ısıtır, buhar çıkar, bulut dolarsa yağmur yağar. Bulut sıkışır, taşıyamam der. Damla damla dünyaya döner. Çiçek içsin, ağaç büyüsün, toprak gülümsesin, dünya hayat bulsun. Yağmur yağar, şıp şıp şıp, gökten düşer, pıt pıt pıt. Yağmur demek, hayat demek. Teşekkürler gökyüzü. Profesör Meraklı dedi ki, yağmur bir mucizedir çocuklar. Profesör Meraklı, çocuklar bilgili. Bu filmi izlemek çok keyifli.